Sokağa çıkma yasağındaki güzellikler. Sokaklar dedelere, nenelere kaldı. Dayı da orada bekliyor. Aa. Herhalde İstanbul hiç bu kadar rahat gelmemiştir onlara. Şu an sokaklarda sadece 65 yaş üstlerini görebiliyoruz. Maşallah. Geziyorlar. Ah, dayı keyif. Kimse yok. Sümmani abi de burada. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın?
Atla gidiyoruz.
Diyorum ki
<laughs>
Oo, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ya diyorum ki dünya size güzel bak. Kimse yok, bir tek siz varsınız. <laughs> Maşallah. Gezin. Ben de çekim yapıyordum, tam siz denk geldiniz.
Ha, sağ olun varım.
Evet, yaşlılarımız sokaklarda. Biraz önce de benim eski komşularımı gördüm. Cami cemaatinden. Onlar benim çocukluğumu bilirler. Ellerinde büyüdüm. Evet, işte böyle insanlar geziyorlar. Burası Tarabya Üstü. Değişik oldu yani, ilk defa böyle yaşlıların dışarıda olması, gençlerden kimsenin olmaması enteresan. Hoş. Dayı da burada soluklanıyor. Nefes alıyor. Bunlar yine burada ayaküstü sohbetler. Evet, ve burası benim doğup büyüdüğüm mahallem. Cumhuriyet Mahallesi, Tarabya Üstü. Sokaklar yaşlılara kalmış. Evet. Şimdi ben özel izinle dışarıda gezebiliyorum. Anacığım da aradım onu. Ve ekmek lazımmış. Annemin de ekmeğini alıp kapıya teslim edeceğim inşallah. Evet, şöyle fırına doğru yanaşalım. Yaşlılar sokaklardalar. Tatlıcı açık. Bir de fırınlar açık.
Sabah kaçta çıkıyor?